Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir labirent oyunu oynayacağız. Bu labirent oyunumuzu kendimiz yapacağız. Bu labirent oyunumuzu yapmamız için biraz anne babamızdan tabii ki de yardım almamız gerekiyor. Bu şekilde bir ayakkabı kutusunun kapağını aldım. Pipetleri yapıştırdım. Yapıştırıcı olarak silikon kullandım ben. Siz de nasıl güçlü bir yapıştırıcı varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde pipetlerden kendime yollar yaptım. Siz istediğiniz gibi böyle engeller olan yollar yapabilirsiniz annenizle babanızla. Buraya bir kalp çizdim. Bu kalp başlangıç demek. Kalbi buradaki yıldıza getirmeye çalışacağım. Bilyeyi koyacağım ve bu şekilde götürmeye çalışacağım. Şimdi size nasıl oynandığını göstereceğim. Başlıyoruz. Hedefe ulaştık. Bu şekilde siz de evde kendi labirent oyununuzu oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.